Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte çok renkli bir tarif yapacağız. Mor undan ekmek yapacağız arkadaşlar. Hem yapımı çok kolay hem de görüntüsü itibariyle çok güzel bir ekmek yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi mor un kullanacağız. Bu unu kullanacağız. Bunda renklendirici yok unda. Şöyle söyleyeyim, böğürtlen, ekşi mor, dut, yaban mersini, nar, vişne, patlıcan, mor soğan kabuğundan oluşuyor. Ekstrelerinden oluşuyor. Yani sağlığa zararlı katkı maddesi yok. E, malzemelerimizi hemen saymak istiyorum daha fazla bekletmeden. Bir paket kuru mayamız var. Bir çorba kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir buçuk su bardağı da ılık sütümüz var. Hadi hep birlikte yapımına başlayalım. Öncelikle mayamızı kabımıza alıyoruz. Ilık sütümüzü döküyoruz. Bir buçuk su bardağı süt kullandık. Ve şekerimizi ekliyoruz.
Kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim şimdi. Yaklaşık yarısına yakın dökeceğim. Önce bir yoğuracağım. Ondan sonra tekrar diğer kalanını dökeceğim. Evet, şimdi e, kalan kısmını da döküyorum. Biraz yoğurduktan sonra tuzumu da ekleyeceğim bu şekilde. İlk başta korkmayın, elinize yapışan bir hamur olacak ama yoğurdukça ve daha çok yoğurdukça hamur kendine gelecek. O şekilde de e, güzel bir hamur elde etmiş olacağız en sonunda. İyice yoğurduktan sonra yaklaşık kırk beş dakika hamurumuzu mayalayacağız. Şimdi tuzumu da ekliyorum. Bu şekilde e, iyice yoğuracağım. on dakika kadar yoğurdum ben. Siz de öyle yapın. E, dediğim gibi yapışması sizi korkutmasın.
Evet, hamurumuz kendini iyice toparladı. Şimdi gördüğünüz gibi ben on dakika yoğurdum. E, mayalanması için üzerini kapatacağım. Yaklaşık kırk beş dakika bir mayalandıracağız. Hamurumuz mayalandı. Şimdi e, buraya alacağım. Biraz daha yoğuracağım. Şöyle çok hafif un döküyorum. Şeklini vereceğim birazdan. Şöyle katlaya katlaya yoğurursanız daha güzel olur. Gene bir beş dakika kadar bir yoğurun mutlaka. Çok güzel bir hamur elde ettik bu arada. Bakın çok pof pof oldu. Daha sonra yüz seksen derecelik fırında kırk kırk beş dakika kadar pişiriyoruz kontrollü bir şekilde. Ekmeğimiz pişene kadar anlarsınız. Eğer bir tencereniz varsa fırına girebilen döküm tencere de olabilir. Onda da pişirebilirsiniz. Şimdi yoğurmaya devam edelim. Tepsime koydum. Bir on beş dakikada tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra da üzerine şekil vereceğiz. Biraz un serpeceğiz ve fırına atacağız.
Tepsi mayamız da oldu. Şimdi üzerine bıçak yardımıyla şekil vereceğim. Ortadan bu şekilde bir çizik atacağım. Daha sonra da yanlarına bu şekilde çizikler atacağım. Siz de istediğiniz şekli verebilirsiniz. İstediğiniz şekilde, e, şekil verebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi, e, bakalım fırına vereceğiz. Şekil verdikten sonra üzerine hafif un serpeceğim. Şu şekilde un serpiyorum. İsterseniz döküm tavanız varsa döküm tavanız veya farklı fırına girebilen bir tencereniz varsa onda da pişirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ekmeğimiz fırından çıktı. Çok güzel kızarmış. Çok güzel de kabuk bağlamış. Bakın dokunuyorum. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda yumuşacık. Alt kısmını da göstermek istiyorum nasıl piştiğini. Kontrollü pişirirsiniz. Zaten anlarsınız piştiğini. Bakın. Şimdi bir keselim. Bakalım nasıl görünüyor.
İç kısmını da göstermek istiyorum. Ekmeğimin göz göz, bakın yumuşacık da bir ekmek oldu. Lezzeti de çok güzel. Rengine zaten diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir ekmek oldu. Umarım siz de denersiniz, yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.